Değerli izleyenler, ekranlarınıza Van'da lokantacılık, aşçılık, yemek, lezzet denildiğinde ilk akla gelen isimlerden biri olan Şeref Şahin'i getireceğiz. doksan üç yaşındaki Şeref amca daha çocuk yaşlarında babasıyla birlikte hayata atıldı. İşinin erbabı Şeref Şahin aynı zamanda Van'ın yakın tarihinin de canlı tanığıdır. Şeref Usta, güler yüzü, tecrübesi ve dürüstlüğüyle herkese örnek bir esnaf olmak özelliğini de taşıyor.
Van'da lokantacılık, aşçılık, yemek, lezzet denildiğinde ilk akla gelen isimlerden biridir Şeref Şahin.
İyi pişecek, altını yakmayacaksın, tuzunu fazla atmayacaksın. Baharatı olacak, salçası olacak. Ona göre mesela patatesi kızartıp et yemeğinin yanına bırakacaksın, bir güzelleştirme vereceksin onlara. Ve hepsi bu. Yani malzemesi güzel olursa yemek de güzel olur. Yoksa yoksa öyle salçayla, patatesle, domatesle yemek olmaz. Ha işte, özelliği bu.
Şeref Şahin Lokantası, Vanlıların misafirlerini ağırladığı, cömertlerin buluştuğu, lezzetten anlayanların, yemeği keyfe dönüştürenlerin uğrak yeridir.
Bir de fırın ağzı icat, icat ettim ben. Ben icat ettim yani. Fırında pişirdim, çıkarttım, tezgaha bıraktım. İsmini bıraktım fırın ağzı, fırın kızartma, efendim e, kuzu haşlama, e, tavuk kızartması, e, etli taze bamya, ondan sonra güvecini yaptım, tavasını yaptım, patlıcan kebabını yaptım, karnı yarığını yaptım, e, kuru fasulyesini yaptım, pilavını yaptım, içli pilav yaptım. Büyük, yani devlet adamlarına da kuzu dolması yaptım, özel, anladın. Mesela Süleyman Demirel'e çok yaptım, Ferit Melen'e çok yaptım.
Daha çocuk yaşlarda babasıyla birlikte hayata atılan işinin erbabı Şeref Şahin, aynı zamanda Van'ın yakın tarihinin de canlı tanığıdır.
Kahvaltı salonum vardı abimin, ben yanında çalışıyordum. Neticede geçinemedik, ayrıldım. Bu sefer bu işe başvurdum bir arkadaşlarla beraber. Lokantacılığa başladık. Ondan da ayrıldım. Kendi başıma şimdiye kadar çalışıyorum işte.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Hemen hemen altmış iki seneyi geçiyor.
altmış iki senede neler gördünüz, neler yaptınız? Kısaca böyle aklınızda olan.
Herkesi gördüm, herkesi gördüm, herkese hizmet ettim. Büyüklerime hizmet ettim, Vanlılara hizmet ettim. Süleyman Demirel buraya geldi on kişiyle. O vakit Orhan Öztürk bakandı, Ekrem Ceyhun bakandı. Ondan sonra e, Meclis Başkanı Süleyman Demirel, on kişiydiler bakanlar buraya. Kınyas Bey'in oğlu kuzu gönderdi, on tane, onlara on tane kuzu yaptım. Bir gece sabaha kadar yatmadım, hazırladım, öğle yemeklerini verdim.
Orhan Öztürk bana dedi ki sana teşekkür ederim. Böyle cebinden bir tane imzalı Süleyman Demirel'in kalemini bana hediye etti. Dedi bu bana Sayın Başkan'ın bana hediye ettiği hediyeyi ben sana hediye ediyorum.
doksan üç yaşındaki Şeref amca birçok kişiye de iş imkanı sağladı.
Çok işçi de yetiştirdim. Belki hemen hemen bine yakın işçi çalıştırdım. O vakit sigorta da yoktu. Anladın? Çalışıyordu. Beceren kendisine gitti, bir iş yaptı, iş buldu, yaptı, çalıştı. Evlendi. Çoluk çocuk sahibi oldu. Yani benim evvel Allah benim sayemden o da bir usta oldu, çıktı dışarıya. Evet.
Vanlı Şeref Usta, güler yüzü, tecrübesi ve dürüstlüğüyle herkese örnek bir esnaf olma özelliğini de taşıyor.